Evde ıslak kek tarifi. En pratik ve lezzetli yöntem, evde pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ıslak kek tarifi hem çayın hem de kahvenin yanında mükemmel bir ikramdır. Yumuşacık dokusu ve yoğun çikolata tadıyla herkesin favorisi olan bu tarif kısa sürede hazırlanabilen tatlılardan biridir. İşte adım adım ıslak kek yapımı ve püf noktaları. Islak kek için malzemeler: üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu iki, iki yemek kaşığı kakao, bir buçuk su bardağı un sosu için, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı kakao. Evde ıslak kek yapılışı. Yumurtaları ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpın. Süt, sıvı yağ ve vanilini ekleyip karıştırın. Elediğiniz un, kakao ve kabartma tozunu karışıma ilave ederek homojen bir hamur elde edin. Yağlanmış borcama döküp önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz dakika pişirin. Kek pişerken sosu hazırlayın. Süt, sıvı yağ, kakao ve şekeri bir tencerede şeker eriyene kadar ısıtın. Fırından çıkan kekin üzerine çatalla delikler açın ve sıcakken sosu dökün. En az bir saat dinlendirdikten sonra dilimleyip servis edin. Islak kek yapmanın püf noktaları. Yumurtaları ve şekeri ne kadar iyi çırparsanız kekiniz o kadar kabarık olur. Sosu dökerken kekin sıcak, sosun ise ılık olmasına dikkat edin. Daha yoğun bir lezzet için üzerine Hindistan cevizi, fındık veya çikolata parçaları serpebilirsiniz.